Anan Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Bugün ekler tarifiyle geldim. Hemen yapılışına geçiyoruz. 200 gram şeker, 4 yemek kaşık dolu un, 2 yemek kaşık dolu nişasta, 2 yemek kaşık dolu kakao karıştırıyorum ve 800 miligram süt ekliyorum. 4 bardak. Topaklanma olmasın diye güzel karıştırıyorum. Ve kısa ocakta alalım ve karıştıra karıştıra kaynatacağım. Kaynattıktan sonra bakın bir tane vanilya ve 20 gram tereyağı ekliyorum. Tereyağı erittiğe kadar karıştırdım. Buzdolabı poşetiyle kapatalım ve soğuklamaya bırakalım. Bunu soğuklanıncaya kadar biz hamur hazırlayacağız. Ekler hamuru. 180 miligram su, 120 miligram süt, 120 gram tereyağı, bir tatlı kaşık şeker, yarım çay kaşık tuz. Ocakta koyalım. Erittikten sonra bir bardak dolu ve bir yemek kaşık daha ekledim üstüne. Hızlıca karıştırdım. Bakın ocaktan aldım. Su çekti, yok içinde. Bir paket vanilya ekliyorum ve kenara koyacağım 8-10 dakika yaklaşık soğuklamaya. Sıcaka yumurta eklemeyiz. Yumurta kokar. Bu arada krem yapalım. Krem soğuk var. Bir paket krem şanti ekledim ve bir dakika çırptım. Krema soğuklandı. Mikseriyle, elimde hiç uğraşmayalım. Mikseriyle karıştıracağız. Toplamda 4 tane yumurta kullandım arkadaşlarım. Mikseriyle güzelce yedireceğiz. Yaklaşık bir dakika aldım. O kadar. Sonra hemen torba hazır. Torbaya dolduracağım bunu. Toplamda 23 adet çıktı. Onu da söylemek istedim. Torbaya koyacağız az az. Fazla koymayın yoksa torbadan çıkıyor. Kağıt serptim.
Güzelce ıslak elimle düzenliyorum arkadaşlarım. Görüntüsü güzel olsun diye. Fırını açmıştım 170 dereceye. Ve tam 35 dakika sonra bakın ne güzel çıktılar. Çok güzel kabarmış, çok güzel pişirmişler. Krema da dolduruyoruz bu tarafadan. Kreması hazır. Arkadaşlarım, video faydalı olduysa yorumlar yazma, video beğenme ve abone olma ihmal etmeyin. Delikler açıyorum. Kesmeyeceğim ortada. Çıkıyor her zaman. Yukarıdan delikler yapacağım ve dolduracağım. <coughs> Kusura bakmayın. Hepsini tek tek böyle doldurdum. Üstüne de çikolatalar sürdüm. Arkadaşlarım benim. 2-3 saat buzdolabına koydum ve şimdi bak size göstereceğim. Süsledim. Hem görüntü ve hem güzel, çok güzel.